Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sevinç. 21-27 Temmuz haftası Yengeç Burcu'nun düğme falını yapacağım arkadaşlar. Ayrıca yorumlar kısmında arkadaşlar HYP yazıyor orada. Oraya da tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Videoları HYP yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım. Bireysel danışmanlık veriyorum. Telefon numaramı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir bakalım, bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet, kadınlar ve erkekler. Özellikle kadınlara şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bugünlerde size kim ne yaptıysa, arkanızdan kim konuştuysa, yüzünüze gülüp arkanızdan kuyunuzu kim kazdıysa biraz sıkıntılar çekeceklerini görebilirsiniz. Hani bugünlerde kime beddua ettiyseniz tutabilir gibi onları duyabilir veya görebilirsiniz gözüküyor. Kim ahınızı aldıysa biraz sıkıntılı bir süreçler yaşayacaklar. Hani bir insanın hani arkasından konuşmalarında bir bedeli vardır. İşte Rabbim de ilahi adalet biraz tecelli edecek. Kadınlara baktığımda çocuklarınız varsa gündeminizde biraz çocuklarınız olacak. Nazarı çok fazla kendinize çekiyorsunuz. Biraz dikkat etmenizde fayda var. Çevreyle ilgili biraz gündeminiz olacak. Ayrıyeten bugünlerde biraz çevrenin gözleri önünde olabilirsiniz ve bu da nazarı çekmenize yol açıyor olabilir. Kız çocuğunuz varsa biraz hakkında çok fazla kötü konuşmaların olduğunu, biraz kendi hayatıyla ilgili de sıkıntılar yaşadığı bir süreçten geçeceğini gösteriyor diyebilirim. Yaşadıkları belki de onun için bir dönüşüm, bir süreç olabilir arkadaşlar. Bunları yaşaması gerekiyormuş ki hayatında gerçekten çok önemli değişiklikler olacağını gösteriyor. Yine baktığımda kadının ailesiyle baktığımda yine bugünlerde çevreyle bir yolculukla ilgili bir gündemleri olacak. Ya da yine komşuluk çevresi, iş çevresi, arkadaş çevreleriyle ilgili bir gündemi olacak ya da onlar ona gelecek ya da onlar onlara gelecek. Böyle bir gitme gelme, bir selamlaşma gibi durumlar olacağı gözüküyor. Parayla ilgili gündeminize baktığımda ya aile büyükleri size destek verecek ya da aileyle aile kendi ailenize bir para konusunda bir destek çıkabilirsiniz.
Ya onlar sizden borç isteyebilir ya siz onlardan, böyle bir destek gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Erkeğe baktığımda özellikle biraz daha olayların dışında kalmayı tercih ederken onun da erkek çocuğuyla varsa eğer özellikle o da gündeminde ya da kendi yaşıtından biraz daha küçük veya kendi yaşıtında biriyle bir iş yapacağı gözüküyor. Birlikte bir sağlam temellere oturmuş bir iş yapacakları gözüküyor. Bu konuyla ilgili her ikisinin de arzu ettiği hayalleri olduğu ve o hayallerini birlikte, hani ben tek başıma yapamıyorum birlikte yapalım gibisinden birlikte bir iş yapacakları gözüküyor arkadaşlar. Ya da çocuğuna bir iş yeri açabilir gibi gündemi olacağını gösteriyor. Diyor ki bu konuyla ilgili kesinlikle erteleme gerçekten sizin için hayırlı bir süreç, iyi bir süreç. Cesaretinizi toplayın. Gerçekten bu sürecin yapın, yani yapmanız sizin için hayırlı olacak. Belki çocuğunuza iş yeri açmanız gerçekten hayırlı olacağını gösteriyor. İşle ilgili baktığımda özellikle biraz daha iletişim üzerine çok yoğunlaşabilirsiniz. Oradaki insanlarla bir iletişim kurmak, kendinizi ifade etmek, güzel bir şekilde sorunlar varsa onları anlamaya çalışmak bu dönemde size çok şey kazandıracağını gösteriyor iş hayatınızda özellikle. Evet, erkeğin ailesine baktığımda arkadaşlar hayatlarıyla ilgili ya bir şeyleri gerçekten teraziye tartıyorlar, koyuyorlar, ölçüyorlar, biçiyorlar bir konuyla ilgili ya da bu dönemde gerçekten hayatlarını dengelemeye çalıştıkları, ondan sonra efendim her konuda diyebilirim bunu. Bir de özellikle bazı şeyleri dengeye getirmeye çalıştıkları bir süreç yaşıyorlar. Anladığım kadarıyla burada. Biraz bugünlerde önceden tanıdığınız dostlarınızın, arkadaşlarınızın belki bir sağlık sorunu olabilir, belki hayatlarında bir enerji kayıpları olabilir, yaptıkları bir işler iyi gitmiyordur, onların uğraştıkları bir sorunlar olabilir. Biraz bunlar duyabilir, kulağınıza gelebilir gibi gözüküyor. Sevgiden yana, aşktan yana aslında buradaki durum şunu gösteriyor ki size ki sevgiden ve aşktan yana bir konuyla ilgili şifalanacaksınız. Şans sizden yana diyor ve ayrıyeten burada ağzınız kulaklarınıza kadar geliyor. Yani mutlu olacaksınız. Yani yüzünüz gülecek bu konuyla ilgili. Sevineceğiniz durum olacak diyor. Ayrıyeten burada belki bir erkek çocuğunuzun da veya çocuklarınızdan birinin de evlilikle ilgili bir gündemi olabilir dedi bu konuyla ilgili. Biraz kansızlık olabilir. Kan değerlerinize baktırmanızda fayda olacak. Bayraklı yer doktora gidebilirsiniz. Bu konuyla ilgili bir gündeminiz olabilir. Kanla ilgili özellikle. Evet, bir bakalım arkadaşlar.
Evlilik var mı? Var. Kendi sizin için de olabilir söyleyebilirim. Biraz kız çocuğunuzun, yani kız çocuğunuz varsa bu kardeşiniz de olabilir. Biraz onun bir sıkıntısının olduğu gözüküyor diyebilirim. Diğer güzel çıktınız. Bakalım kartlar ne söyleyecek arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar özellikle kış ayından beri belki de hayatınızda biraz daha dinlenmeye, inziva, biraz çekilmeye, biraz dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Belki de kış ayından beri çok yorgun olabilirsiniz. Hayatınızda bazı şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz. Belki çözülmeyen problemleriniz var, zorlayıcı sorunlarınız var. Bir karmaşa içindesiniz. Siz çözmeye çalıştıkça zor, bu durum aynı tekrarlıyor olabilir. Gerçekten çok yorulmuş olabilirsiniz. Biraz diyor ki her ne yaşıyorsanız, her ne konularınız varsa biraz inzivaya çekil ve dinlen, daha sonra uğraş diyor. Özellikle kendinizi bu bakın toprak koruyucusu da diyor ki koruma, kendini koru diyor. Yani burada kendini bir korumaya al diyor. Yani neden korumaya al? Artık her neyi yaşıyorsanız nazar olabilir arkadaşlar. Çevrenin çok gözü üzerinizde olabilir. Bakın siyah düğme dedim ya. Bugünlerde arkadaşlar ne sıkıntı yaşadıysanız dedim ya size yapılanlar kim ne yaptıysa bedelini ödeyeceği bir süreç olacak. Siz de diyor ki bu tür insanlardan, böyle insanlardan biraz kendinizi koruyun. Nasıl korunursunuz? Koruma yani burada bu üzerinizdeki bu negatif enerjileri, kötü enerjileri biraz daha doğaya çıkarak, açık havaya çıkarak, topraklanarak, toprakla uğraşarak, çiçek ekerek, toprakta yürüyerek gibi gibi, ağaca sarılarak, yaslanarak gibi gibi biraz toprakla uğraşırsanız enerjinizi, kötü enerjileri zaten kıştan beri yorgunsunuz, bir türlü hayatınızda çözülmeyen problemler, siz çok zorlandınız, zorladı hayat belki sizi. Onları diyor bir an evvel üzerinizden bu yaz ayları akıtın diyor, toprağa akıtın. Toprak üzerinizdeki o negatif enerjileri alacak diyor. Toprakla ne kadar uğraşırsanız, doğaya ne kadar çıkarsan, toprakla ellerinle ne bileyim ağaç, çiçek ekersen diye veya çıplak ayakla veya yürürsen bu konuyla ilgili bir korumaya, kendini koruyacaksın. Neden koruyacaksın? Negatif enerjilerden koruyacaksın. Gözden, nazardan koruyacaksın. Olumsuz konuşmalardan, hayatında zorlayan olaylardan, seni sürekli kör düğüm olup durumlardan, olaylardan korunacaksın diyor. Çok birikmiş bunlar diyor. Kördüğüm haline gelmiş. Çözülmüyor bir türlü, o çözülmüyorsa birçoğunuzun hayatında lütfen diyor hazır yaz ayları bunu değerlendir diyor. Böyle fırsatı değerlendir. Üzerindeki o kötü enerjileri toprağa akıt diyor. Toprağa nasıl akıtacaksın? Toprakla uğraşarak akıtacaksın diyor. Kötü enerjiyi toprak emecek diyor. Üzerindeki negatif enerjiyi toprak emecek, alacak diyor. Hazır fırsatken özellikle Yengeç Burcu size bunları çok fazla verdi. Çünkü zaten kış ayından beri çok fazlasıyla yorulmuşsunuz. Belki de bu beden yorgunluğu olabilir, kansızlık olabilir, kendini canın hiçbir şey istemiyor olabilir, yapmak istemiyor olabilir, keyifsiz olabilirsin gibisinden, <clears throat> yorulgun olabilirsin. Yani çok fazla hemen yorulabilirsin gibi ki kansız olan insanlar genellikle çok çabuk yorulur ve arkadaşlar bu yüzden biraz sizin korunmaya ihtiyacınız var. Bunu da topraklanmaya ihtiyacınız var. Evet arkadaşlar, falınız böyleydi. Bu tür olaylardan daha çabuk çıkabilmeniz için bol bol açık hava siz için ve topraklanma sizin için çok iyi olacağını kartlarınız söyledi. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.